Merhaba arkadaşlar, ben İlker, nitelikli incelemeye buyursunlar efendim dedim diyeceğim derken ağzımdan çıkmasıyla birlikte burada karşınızdayım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Peki bu videoda ne olacak? Bu videoda Khontkar, Downtown Dion, İstanbul ve Maw Minus Grimes ya da Minus herhalde Grimes'ı attı kendisi. Benim Olsan Sen şarkılarına tepki vereceğim. Şarkılar üzerine konuşacağım. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinizi göstermeniz önemli. Dilerseniz vakit kaybetmeden şarkılara geçelim.
Yeah, it's blocking.
La música de Harry Fraud.
Hey. Sleeping with my chopper got me feeling sentimental. That's why I gotta roll a blunt for all the shit we been through. I ain't have a lot of robbing niggas, I was with it. Our charges always get acquitted like we never did it, yeah. I'm just counting money, I ain't missing you. Hey, I was robbing niggas when I went to school. Used to hate class, now I fuck the principal. Got a Turkish baddie with me, she from Istanbul. Yeah. Wake up, sex, she gon' neck me for breakfast. Had to hit it, bro, I can't forget I grew up reckless. I just put down like 5K to get a breast lift. Spent my stimmy on a new gun, I feel protected. I
Üf, çok iyi başladı ya. Ben bayağı sevdim şarkıyı daha şimdiden. Sanırım beat'i yapan kişi de Harry Fraud denen kişi. Tabii ben bu isimleri pek bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Birazcık bakacağım tabii ki. Evet, hemen like'ımı da yapıştırıyorum müsaadenizle. Yani çok kıyak başlamış. Tabii görsel de çok iyi. Ben bu görseli görünce acaba diss mi geliyor diye düşündüm. Hani Khontkar tabii geyik mi yaptı gerçek mi bilmiyorum ama Twitter'a yazmıştı diss geliyor muhabbeti falan filan geçmişti gibi şeyler derken bu kapak görselini de o Lil Şam muhabbetine benzettim ama değilmiş. Daha böyle farklı bir şarkıyla karşımızda. Vallahi kıyak. Ben ilk defa dinliyorum Downtown Dion'u. Siz daha önce dinlediyseniz yazın hangi şarkıları var, ne var ne yok. Ben birazcık baktım böyle ama çok bir şey yok. Bilgi yok hakkında. Valla kıyak başladı şarkı. Ben sevdim, gayet de eğleniyorum gördüğünüz gibi. Devam.
block in my ear ones. Gun on me, but I still shoot a fear one. Try to tell me fear God, but I fear none. Shorty try to break my heart, I don't feel none. Niggas said the ops was pulling up, I'm still coming. Niggas said they got guns, how come they still running? Niggas start hiding they bitch, they see the real coming. I had to rob a couple niggas, I ain't steal nothing. We them real niggas in my hood, I gotta let them know. Only reason niggas still breathing, cause we let them go. I grew up with criminals, in the field with lost souls. Bragging by the pound like years ago, I wasn't tossing those. I be flying bitches to my city like the Super Bowl. I ain't so
Çok iyi ya. Şarkı zımba gibi olmuş ya. Gerçekten zımba. Kim ne yapmış bakalım diyeceğim de zaten belli kimin ne yaptığı. Produced by Harry Fraud demiş. Mix Mastered by Can Paşa. Helal olsun Can Paşa'ya da. Vallahi çok kıyak şarkı. Hani Türkiye'de ne kadar gideri olur böyle şarkıların bilmiyorum. Çünkü zaten Khontkar mimli bir isim biliyorsunuz. Bu tip işleri de nasıl karşılarlar bilmiyorum ama çok çok kıyak bir şarkı. Ben bayağı tutması gereken bir şarkı aslında ama bilmiyorum ne kadar dinlenmiş bir bakalım. 15 bin. Çok az bence. Devam.
with them, pass them to my bro like Luca though. Worry about these hoes, worry about that shit that you control. I Can tell when they start hating on me that they super cold. I'm just counting money, I ain't missing you. Ay, I was robbing niggas when I went to school. Used to hate class, now I fuck the principal. Got a Turkish baddie with me, she from Istanbul. Yeah.
İstanbul'da İzmir, I was at the best to the empire. I don't be a foreign bitch from Barbados. Never give a reason to feel insecure. Bad guy telling me our principles. Love is over physical. Listen go. Used to have nothing but now got it all. Düşündüğünden fazladır buradayız ha. Tabirleri yanıltırsa bir daha bak. Sorduk kızlar tabi tüm gün benimle olmak. Böyle dahi tabi bir de nereden bulacak?
Evet, Khontkar da iyi girmiş şarkıya. Bayağı kıyak. Sözlerde çok bir değişiklik yok arkadaşlar. Hani herif zaten ne kadar fırlama olduğundan, yırtık olduğundan, işte çalıp çırptığından, ortalığı nasıl karıştırdığından filan bahsediyor. Ondan sonra vay efendime söyleyeyim bir de karı kız muhabbetleri dönüyor. Özetlersek bu. Khontkar da çok böyle farklı bir şey söylemiyor aslında. Baktığımız zaman gördüğümüz o. Tabii Khontkar da ayak uydurmuş kendisine. Düşündüğünden fazladır buradayız aa diyor. Evet, yani Khontkar'ın o kadar da tutunamayacağı, çok işini bilmediği için çuvallayacağını düşünenlerin yanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Hani Khontkar gerçekten bu işi biliyor. Kıyak olmuş yine bence yani. Sözlerde çok bir şey yok bakacak. Şarkı efsane. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Ben bayağı sevdim.
Nereden bulacak? Sokaklara hakimiyet kuracak. She a nice girl but also she tata. She wanna gangsta like me, yeah she want one.
I'm just counting money, I ain't missing you. Ay, I was robbing niggas when I went to school. Used to hate class, now I fuck the principal. Got a Turkish baddie with me, she from Istanbul. Yeah. Got a Turkish baddie, she from Istanbul. Yeah.
Çok iyi olmuş şarkıya. Ben bayağı eğlendim, öyle söyleyeyim. Bayağı sevdim şarkıyı. Evet, burada noktalayalım hemen Maw Myndless'a bakalım. Minus Grimes değil mi bu ya? Minus Grimes'daki o Grimes'a attı herhalde reis. Benim Olsan Sen, bakalım, ben bu herifi de seviyorum. Hani Maw'la uyumlu olduklarını da düşünüyorum işin açığı. Bir bakalım, çok merak ettim.
Benim olsan
Oha, beat'i yapan Goko. Benim buradan anladığım o arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Evet, kendisi Maw Myndless yazmış. Produced by Goko. Goko tarafından prodükte edilmiş. Mix mastered by Yagestreo. Cover art video by Suat Küçük demiş. Kıyak. Bakalım nasıl olacak şarkı. Bir lirik videoyla karşı karşıyayız.
ömrümün sonuna kadar beni bozarsan, beni bozarsan. Seni asla kaybedemem, hayatımı mahvedemem. Sensiz yaşayamam, buna sabredemem. Yıkılmam hiçbir darbede gel.
Evet, Maw'ın böyle bunalımda karanlık bir ses tonu var. Yine onu duyuyoruz burada. Maw bu numaraları çok iyi yapıyor. Yani bu havayı o kadar iyi yapıyor ki sevdiğini de görüyoruz. Yani bu kadar tekrar ettiğine bakarak buradan bunu böyle anlayabiliriz. Anladın mı?
Mahalleli gerek büyükşehirin gerekse ilçe belediyesinin hizmet vermemesinden şikayetçi.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Cereyan borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? Bura çöp var, bilmem ne var, anladın mı?
Çok kıyak olmuş. Bakalım yani bu havaları seviyor da şarkı nasıl olmuş, umarım bir yerlerde bir aksiyon görürüz.
Benim olsan sen, ömrümün sonuna kadar benim olsan sen, benim olsan sen, ömrümün sonuna kadar benim olsan sen, benim olsan sen, ömrümün sonuna kadar benim olsan sen, benim olsan sen, ömrümün sonuna kadar benim olsan sen. Seni asla kaybedemem, ey, hayatımı mahvedemem. Sensiz yaşayamam, buna sabredemem, ey, yıkılmam hiçbir darbede ben, yenik çıkmam asla hiçbir harbede gel, ey, paramparça kalbedemem. Bir şey
Evet, yani kanalı takip edenler zaten biliyordur. Hani ben böyle rap müzikte bu havaları çok tutmuyorum arkadaşlar. Tabi buna ne kadar rap dersiniz demezsiniz o da tartışılır bilmiyorum ama bu duygusal havalar benim bu türde çok tuttuğum havalar değil. Maw bunu iyi yapıyor. Orası ayrı. Maw'ın işini iyi yapmasından bahsetmiyorum. İşini iyi yapıp yapmadığından bahsetmiyorum. Kendi beğenimden bahsediyorum burada. Hani Ezhel'in Bul Beni'si mesela istisnai sevgi duyduğum bir şarkı. Ama burada böyle çok ölüp bitmedim ama kıyak olmuş. Ben beat'i bayağı sevdim. Ben Göko'nun beatlerini acayip seviyormuşum. Öyle söyleyeyim. Yani hiç de fena değil bence şarkı.
daha fazla kaybedemem. Gözüm sende bebek, bak hep sahnedeyken. Benim olsan sen, ömrümün sonuna kadar benim olsan sen, benim olsan sen, ömrümün sonuna kadar benim olsan sen, benim olsan sen, ömrümün sonuna kadar benim olsan sen, benim olsan sen, ömrümün sonuna kadar benim olsan sen, benim olsan sen.
Evet, yani video da çok derin olmuş ya. Çok deep olmuş. Zaten hani suların dibinde görüyoruz kendimizi. İster istemez duygu yoğun derin bir şarkı olmuş Maw'dan. Maw bu havaları seviyor dediğim gibi ki bu kadar çok yapıyor bu şarkılardan. Böyle bir albüm yapsa demek ki tamamen milleti bitirecek yani kendisi.
Benim olsan sen, benim olsan sen.
Bu arada dikkat edin mi? Suyun altında kelebekler uçuşuyor arkadaşlar. <laughs> Çok iyi olmuş. Ya da suyun altı imajı verilmiş allak bullak bir dünyadayız yani.
Bebeğim, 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 bebeğim ne oldu, bebeğim ne oldu, kafamı doldu, kırık kalbinle sevmek zormuş. Benimle konuş, I'll make your problems hocus pocus go. Like my arm, senin kalbini kırmam no. Seninle kalacağım oh oh, aile olacağız oh bro. Dünyayı göreceğiz, gezeceğiz, house on the hills böyle olacak oh. Gucci, Fendi, Prada shoes, üstüm başın elmas.
İşte bu ya. İşte bu. Yani parçayı gerçekten coşturdu. Bu switch muhabbetine ben bayıldım. Çok kıyak olmuş. Ben daha çok sevdim aynısı. İşte bu arkadaşlar. Ben genelde duygu yoğun işlerde aynı zamanda kopartan ezgileri de seviyorum. Kopartan bir yanı olmasını seviyorum bu tip şarkıların. O yüzden ben bu kısmı daha çok beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın mutlaka. Gayet zımba yani. Bunu bekliyordum ben, öyle söyleyeyim. Devam.
Gold, baby girl, you be my world. Baby girl, you be my world. Senden asla ayrılamam. Silahım gibi yanımdan ayırma. Beni senden hiç kimse ayırmaz. Ayırmaz, ayırmaz. Seni asla. Yanımda kal, yanımda kal, yanımda kal asla. Ayrılamam. Benim olsun
Şarkıyı bambaşka bir yere getirmiş Myndless, öyle söyleyeyim. Hani sözlere bakalım diyeceğim de sözlere bakmaya gerek yok. Çok açık arkadaşlar. Aşk şarkısı dediğimiz bir şarkı. Duygu yoğun bir şarkı ama Myndless kopartan cinsten girmiş muhabbete. Dediğim gibi ben bayağı sevdim.
sen. Ömrünün sonuna kadar benim olsun sen, olsun sen. Benim olsun sen. Ömrünün sonuna kadar benim olsun sen, olsun sen.
Ömrümün sonuna kadar benim olsan sen, benim olsan sen. Ömrümün sonuna kadar benim olsan sen, benim olsan sen. Ömrümün sonuna kadar benim olsan sen, benim olsan sen. Ömrümün sonuna kadar benim olsan sen, benim olsan sen.
Evet, zımba gibi şarkı olmuş. Çok kıyaklan. Gerçekten bomba. Bravo diyorum. Şöyle söyleyeyim. Mav'ı da o öfkeli tavrıyla birlikte Myndless'ın tavrı gibi görseydik bu şarkıda bence o zaman daha da zımba olurdu. Hani Mav'ın ben o öfkeli tavrını daha çok seviyorum. Burada da güzel olmuş. Güzel şarkı evet ama ben o tavrı bekledim burada. Beni daha çok coştururdu o. Kıyak yani, söyleyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Videoyu uzatmanın da alemi yok. Öv öv yine burada nereye kadar gidecek yani. Ama Myndless'ı bayağı sevdim. Şimdi tekrar dinleyeceğim. Videonun sonuna geldik. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.